Allah aşkına, hala aklınızı kullanmayacak mısınız? Ahmet Turgut, Hayy Kitap. Dinleyen insan neyi akledeceğini öğrenir. Okuyan insan ise nasıl akledebileceğini. Yüz binlerce okurun beğenisini kazanan Bozkır'ın Sırrı, Aşkın Şehidi, Aşkın Elçisi ve Aşkın Secdesi gibi tarihi romanlarıyla tanıdığımız Ahmet Turgut, bu kez günceli sorgulayan ve yarını arayan kalemiyle okurlarının karşısında. Ve Allah aşkına diye sesleniyor, hala aklınızı kullanmayacak mısınız? Daha pek çok konudaki tespitlerini kah ilgiyle, kah şaşkınlıkla okuyacağınız Ahmet Turgut, ihtiyaç duyulan ortak aklın niteliklerini de sunmayı ihmal etmiyor. Yarınları inşa edecek zihin gönül dünyamızı temize çekebilmek için bizleri vahiy temelli iki kavram üzerinden akletmeye çağırıyor. Yeryüzüne varis kılınmış olan salihler ve tüm insanlığa şahitlik edecek olan vasat ümmet.